Personel haftalık yer çalıştırması, bakım maksatlı çalıştırma müsaadesi. Evet, bakıyoruz. Batarya master.
2024 yılında 243 tane hasta nakli yaptık. 2025 yılında bu tarihe kadar da 206 tane hasta transferi gerçekleştirmişiz bugüne kadar. Özellikle kalp krizi başta olmak üzere kardiyovasküler hastalıklar, trafik kazaları, yüksekten düşmeler gibi travma hastaları, beyin kanaması, felç, inme gibi serebrovasküler olayların olduğu hastalarımız. Ve solunum sistemi hastalar en çok taşıdığımız hastalar. Çok geniş bir hasta grubu taşımışız ama bu süre içerisinde en çok taşıdığımız hastalar bunlar. İşte bıçak sırtı hastaları taşımak açısından çok ciddi zaman kazandırıyor. Bir de kara ambulansımızın ulaşmakta sıkıntı çektiği kırsal alanlar var. Yani yolların Bildiğimiz anlamda ambulansların doğrudan hastaya ulaşamadığı yerler var. Burada da hastayı doğrudan arazinin içerisinde alabiliyoruz. Bu açıdan bize çok büyük kolaylıklar sağlıyor. Hasta açısından hem yerinde müdahale açısından hem transfer açısından hem de hızlı ulaşım açısından bize çok büyük faydalar oluyor. Eğitim Araştırma Hastanesi'ne ve İnönü Üniversitesi Turgut Özal Tıp Merkezi'ne hastalarımızı nakledebiliyoruz.